Namaz kılıyorum ama kalbim temiz. Çok tehlikeli bir söz bu. Bunu da bitirelim de toparlayalım. Namaz kılıyorum ama kalbim temiz. Bu çok tehlikeli bir söz. Neden? Ya normal konuşurken bile şöyle şöyle ama böyle dediğin zaman amadan önceki lafı çöpe at. Önemi yok demek. E sen şimdi namaz kılıyorum, kılmıyorum ama kalbim temiz. Bu ne demek? Namaz kılmamak o kadar önemli değil ya. Önemli olan ne? Kalbinin temiz olması. Manası çıkmıyor mu? Pekala ibadetin başı olan, dinin direği olan namaz önemsiz olur mu? He? E maalesef böyle bir şey var. Yani namaz kılmış, kılmamış. Enteresan bir durum var yani. Mesela birini övüyor. Şöyle adam, böyle adam, şöyle iyi, böyle güzel. Namazı var mı? E bir namazı yok. E daha nesi olsun ya? Hiçbir şeysi yok ki ya. Allah'a verdiği sözü tutmuyor. Ya Rabbine verdiği sözü, bu kadar nimetleri vereni kendisine hayat, hidayet, rızık, he? Binlerce nimet, milyarlarca nimet sayamazsın Allah buyuruyor. E böyle bir Rabb'a bile secde etmeyen, onun huzuruna bile durmayan adam nasıl iyi olacak ya? Evet arkadaşlar, maalesef namaz kılmayan normal geliyor.